Dikkat dikkat! Eğer size de kredi çıkmıyorsa bu videoyu mutlaka izleyin. Çıkıp çıkmayacağını bilmediğiniz kredi başvurusu için banka banka gezmekten, tüm gün beklemekten, bilinçsiz başvuru yapmaktan çok mu sıkıldınız? O zaman sizleri skorunuzda dengeleri bozmadan kredi durumunuzu öğrenebileceğiniz, Türkiye'nin en büyük kredi danışmanlık şirketi Hiperaktif Kredi'nin geliştirdiği simülatörlü kredi sorgulama sistemiyle tanıştıralım. Hiperaktif Kredi, geliştirmiş olduğumuz yapay zeka simülatörlü kredi sorgulamayla 2 yılda 100 milyon krediye danışmanlık sağlayarak Türkiye'de önemli bir başarıya imza attı. İTÜ girişimlerinde geliştirilmeye devam edilen sistemimiz, bankaların kredi politikalarına göre değerlendirme yaparak işlemlerinizi yürütür ve başvuru yapmaz. Hangi bankanın hangi şubesinden ne kadar vade ve faizle kredi kullanabileceğinizi, minimum maksimum limitleri, kredi kullanamıyorsanız da nedeni ve ne yapmanız gerektiğini, ayrıca ne zaman kredi kullanabileceğinizi öğrenmek için haydi siz de hemen sitemizi ziyaret edin.